Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ramazan sofralarımızın vazgeçilmezi olan Ramazan şerbeti yapacağız. 80 gram demir hindi, 80 gram nar çiçeği, 5 gram karanfil, 2 adet tarçın, 2 su bardağı toz şeker ve 3 sürahi suyumuz. Buyurun başlayalım. 3 sürahi suyumuzu koyuyoruz. 2 su bardağı şekerimizi koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Nar çiçeğimiz, demir hindimiz, karanfil ve tarçın. Şekerin eridiğinden emin olduktan sonra da ağzını kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. Evet, şimdi şerbetimiz kaynadı. Ürünümüz hazır. Altını kapatıp soğumaya bekletiyoruz. Sonrasında da süzeceğiz. Şerbetimizi süzdük, soğuttuk. Servise hazır. Evlerimizde gazlı içecekler tüketeceğimize çocuklarımıza el yapımı şerbetler içsek daha sağlıklı olur efendim. Afiyet olsun.